Hemen şimdi günün kartını seçeceğim ama sen de bir niyette bulun istiyorum ve Laro Tarot destemi kullanıyor olacağım. Bakalım ne cevap verecek bize? Ve bütünün en yüksek hayrı ne olsun? Bu video karşına çıktıysa ben seni de niyet alıyorum. Beni takip et ya da etme, seni de ilgilendiriyor. Meditasyon kartı geldi. Aslında meditasyon biraz daha o aklındaki, seni meşgul eden, zihnindeki, kalbindeki olay her neyse onunla alakalı aslında biraz iç dünyana yönelmen gerekiyor olduğunu gösterebilir ya da biraz daha kendine yönel diyor olabilir. Her şeyi devre dışı bırak, her şeyi kendinden uzakta tut ve daha belki de Yaradan'a yakın hallerde ol. Buradaki meditasyon belki namaz kılmak olabilir, inançların doğrultusunda e, ne istiyorsan yoga da olabilir, fark etmez, doğada bir yürüyüş olabilir. Hiçbir şey yoksa evinde sakin bir odada sadece derin nefes al ve yavaşça ver. Bu da belki de sana iyi gelebilir. Sonrasında güzellikleri, belki de mucizeleri yaşaman an meselesi. Buna layık olduğunu bil. Hak ediyorum ve layığım. Aşkı, parayı, mutluluğu, huzuru, her şeyi mıknatıs gibi kendime çekiyorum ve de öyledir aşkla.